Merhaba arkadaşlar, bugün bombom üç nokta üç nokta yedideyiz ve bu sefer gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Umarım çok fazla gidebiliriz. Ee, birkaç öneri vermiştim. Umarım gerçekleştirmişlerdir. Orada yükleme de böyle. Bakalım, şu görevleri çok merak ettim. Görevlere bakacağız. Yükleme güzel gözüküyor. Yükleme bence gayet iyi olmuş. Olabildiğince çok video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Abo, hemen başladım. Bu arada iki çar oynuyoruz. Haberiniz olsun. Evet, daha... Oo, bir dakika, aman aman bir saniye. Şunu düzeltmemiz gerek. Tamam. Evet, daha başlar başlamaz birkaç kişi birden falan geldi. Aha. Aha. <laughs> Sıcak ki bayılmamak için zor duruyorum. Yoksa tüm gün bayılacağım burada. Umarım şu an bir problem yoktur kayıtta falan. Bu ekran birazcık daha geniş olacak. Çünkü browserlar arasında bir fark var. Bu arada öz görevi bitmiş ya, ben devam ediyorum. Tamam. Şöyle bir şey daha. Bu arada isimler güzel mi ya? İsimleri bence iyi yaptık ama.
Arkantos, awaken.
Oo, iyi vurdum la. Hadi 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 hadi. Abi na-, ya nasıl la? Çok geri kalmamalıyız. İki hesap olunca çok geri kalıyorsunuz. Ondan sonra şunu da yapalım. Bu arada benim kodu yazabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen. İlk yükleme birazdan yaparız. Şunu takalım hemen. Şunu da. Sıra konusu biraz farklı arkadaşlar. Şak, şak ve G G. Çabuk olmamız lazım çünkü çok geri kaldık. Arkadaş eklemeyi yapalım hemen. Oha, Mirza'ya bak sen. Ne ara ya abi? Ödülümüzü alalım. O iyi ödül veriyor ya. O güzel, süper futbol. Bunu takmamız lazım. Şunları da takalım. Ufak tefek sentezleri yapabiliriz aslında. Şunları açalım bu arada. Güzel. Silaha direkt sentezi basmamız gerek. Zaten daha iyi birlikler yeni yeni açılıyordur. Hadi biriniz geçin la. Biriniz la. Hadi biriniz ya. Biri geçeydi iyiydi bu arada. Ama maalesef hiçbiri geçmedi. Çok güzel. Çok güzel bir başlangıç oldu Athena için. Görevleri yapmaya devam edeceğiz. iki ve iki atarız şimdi. Bayağı online var bu arada. Sizinle bir etkinlik yapalım. En iyi ismi seçeceğiz birazdan ama şimdi değil. Çünkü çok görev var ve geri kalmamamız lazım. Uçma şansım yok. O zaman povlayacağım direkt. beş, iki buçuk, seksen beş, altmış atsak gelir. Şöyle altmış bir atalım. Umarım ölür arkadaş. <laughs> Atışa gel. Boing. Boing ve boing. Şu etkinliğe de girelim. Şunu alalım. Şuraya bir kere tıklayalım. Şunu alalım. Şunları alalım. Şunları dolduralım. Ee, şunu takalım. Ondan sonra şunları açmamız gerek. Bu arada fare sesi geliyorsa kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok ona. beşinci seviyeleri harcamayacağım tabii ki de. Onlar biraz beklesin. Of, çok başarısız diyorsun ya. Diğer çarda da dedin. Heh, çok güzel be. Böyle tekli basacağım. Geçene kadar. Level almak çok zor olacak. Geçmiş olsun kral. Şimdiden.
Pov atsaydım orada vursaydım bitmişti. Biz kaybetmiştik. Pov'u gelmesin diye biraz kötü attım. Pov gelirse işimiz bitiyor. Lütfen bana değmesin. Hadi hadi hadi. Bunu da kaybettim. Herif hiç kaçırmadı. Kim bu ya? Vallahi helal olsun, hiç kaçırmadı. Aa nasıl? <laughs> Ne oldu öyle? <laughs> Oyun beni tutuyor ya. Bu sefer şansım yüksek ha. Reis nereye kaçıyorsun ya? Oha milim kaçtı, milim milim. Güzel. yedi level olduk. Hadi bakalım. Lobi. Lobide görüşürüz. Şu ana kadar iyi gidiyoruz ha. Çok az kaybettik. Bir kere falan kaybettim. O da şansa. Şimdilik rastgele bir birliğe gideceğiz. Ha yok mu birlik hiç? Birlik yok lan. Ve tamamdır. Güzel. Arkantos hiç kaybetmiyor. Yavruların savaşçısı Arkantos. Uçak artı iki gelmiyor. Şeyden dolayı ya. Direkt X P'lere bastıysanız gelmez. Tam artık elemanı yollasak iyi olur. Şöyle. Çok güzel bir atışla. Tak. Hadi bakalım. Lobiye. Ha doğru, ben şeyi Athena'nınkini gireyim ya, kodunu. Ha bak o unuttuk onu. Dur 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 gel gel gel. Ondan sonra bunun kodunu da Athena'da gireceğiz. yüzde yüz başarı oranım var la. Kaç tane öz attım? yüzde yüz başarı oranım var. Athena'nın yüzde doksan. dokuz kere kazanmış. Bir kere kaybetmiş Athena. İsme bak ya, bu nasıl bir isimdir? Ha nereden aklına geldi diyeceğim de. Çok bağıramıyorum bu arada. Çünkü e, pek müsait değil. Yani gerçekten ağlanır. Ağlandı. Buna da bir zahmet başarılı de kanka be. Harika. Yapma be. Öf. Kötü oldu bu. Neyse artı bir oldu işte. Kaç birlik var? Zaten bir birlik varmış hani. E, başka birlik yok. Bir birlik var. Biz belki açarız ya böyle YouTuber'lar birliği falan. Şöyle bir millete bakalım onlar ne yapıyor? O yüklemeler yapılmış. Güzel. Bizim de aslında yükleme yapma zamanımız geldi bir yandan. Oo çok güzel. Bayağı bir görev alabileceğiz ama kasıyor biraz. Oo çok, çok güzel. Tek taş yüzük verdi. Çok güzel. Evet. Başarısız. Bir daha başarısız. Hı, çok güzel. Olsun olsun. Çok güzel be. Hadi sen de geç. Harika. Tamamdır. Silahın statüleri harika oldu. Ha bu görev üç bin veriyormuş ya. İyi, bazı görevleri değiştirmişler. Bu da iyi bir şey. Eğitimleri basalım. Bir tak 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 tak. Bu arada bir ay V I P açalım. Hemen serice. Etkinleştirmek iki bin kupon güzel.
Bir dakika, ben bir marketten X P alayım. Artı üç umarım geçecek. Geçer. Evet. Artı üç. Boost takalım hadi. Belki işe yarar boost. Ya artı dörde de muhtemelen başarılı der diye düşünüyorum. Şöyle elli üç. Güzel. Artı beş zaten yüzde yüz geçiyor. Değil mi? Evet. Harika. Tamam, biz de artı beş yaptık. Buna da artı beş yapalım. Harika. Tamamdır. Artı beşi de yaptık mı? Yeter. Artı altıya sonra bakarız. Aslında artı altı da geçer bu arada ya. Dur bakalım. O yüzde yüz. Şöyle yaptık mı? üç nokta altıda keşifler biliyorsunuz daha uzun sürüyor. Dediğim gibi bu sefer bayağı oynayacağız. Gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın. Bu arada bilmeyenler için mobilden de girilebiliyor buna. Hadi bir hasar ver be. Güçlendirme taşı fena değil. Oo, bayağı bir görevi aldık ha. Bir an önce on beş olmalıyız ya. Güzel. Sıcaktan böyle konuşmak zorlaşıyor. Gerçekten o yüzden özür dilerim ama <laughs> zar zor konuşuyorum ya. on beş olsak çok rahatlayacağız bu arada. Hemen yan hesapla evleneceğim. Diğer türlü sıkıntı oluyor arkadaşlar. Hemen alalım şuradan bir şeyler. Düğünü de yapsak iyi olur aslında. Şundan alalım. beşinci seviye taş verecek galiba. Oo, bunlar geçerse yaşadık. Lütfen geçsin. Tüh ya, bir geçeydi. Hemen serice düğünü yapalım. Zaten fazla <laughs> gelen olmaz buna şu an. Herkes misyonda. Takalım hemen. Belki ileriki zamanlarda daha çok böyle yükleme de yapabiliriz. <laughs> Başladığı yere bak ya. Nerede başladı adam? Ba- başladığı yere bakar mısın? <laughs> Oyun beni tutuyor ya. İyi iyi. Bu güzel bir şey. Bu otomatik oyunu eskiden Bombom'da yoktu böyle. Bu çok sonradan geliyor aslında. Entegre etmişler. Uuu, bayağı bir görev gelmiş. Bayağı. Hemen eğitimlere geçeceğiz. on beş olur olmaz eğitimler direkt. Direkt eğitimler. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hemen eğitim abi. Hemen eğitim. Hemen eğitime geç bununla. Bundan da alalım. Şöyle görevleri toplayalım arkadaşlar. Bayağı da görev alıyoruz. Eğitim çok uzun sürdüğü için kayda almıyorum. Şu paketi açmayı unutmuşuz. Deneyelim bununla. Geçti, güzel. Kapat aç. Şimdi şöyle bir şey yok. Bunu harcama. Geçer diye umuyorum. Ne? Yapma ya. Heh. Neyse, çok büyük kaybımız olmadı. En azından bu çar için bakarsak. Hasar ikiyi de takalım bu arada hemen. Güzel. iki K oldu bu. Diğerine de güçlendirme yapalım biraz. Güzel.
Kapatıp açtık. Lütfen başarısız deme. Güzel. Tamam, başarısız demedi. Ve beni mutlu etti. Bu bayağı güçlü oldu ya. iki bin üç yüz oldu. Sentezleri biraz basalım arkadaşlar bence. Kıyafet artı dört deneyelim. Geçer. Kapatıp açtık. Ondan sonra buna da artı dört deneyelim. Bir daha. Tamam. Güzel. Şu an bayağı güçlüyüz. Ha, etkinlikler gelmiş. Tamam, ben bir an şey sandım ya. Acaba etkinlikler gitti mi gelmeyecek mi sandım. Varmış. Şuradakileri alıyoruz hemen. Şunları da alıyoruz. Bayağı bir şey de aldık hani. Bundan da alalım. Hadi bir hasar. Bir hasar. Zırh. Hasar bir. E, o da olur. Olur. Yani. Hepsini aldım şimdilik de. Hasar biri basalım arkadaşlar. Sonra zırh biri basalım. Şey zırh iki buçuk pardon. Olur olur ya, çok problem değil. Zamanla buluruz. Şunu takalım. Ondan sonra şu bizim sonsuz aşkı artı basalım. Çok güzel. Bir daha. Çok güzel be. Kral ya. Bazen geçesi tutuyor harbi. Adam ya. Bazen de hiç böyle bu- hepsine başarısız diyor bazen de. Hepsi başarısız. Onun listesine bir bakalım ha, görevimiz de varmış zaten. En güçlü iki bin dört yüz. En güçlüyü geçtik. Geçtik onu. Bunun kıyafetleri de artı dört basalım. Güzel. Çok güzel. Vallahi şu an iyi gidiyoruz ya. Sunucu beni seviyor. otuz madalya var ama bekleteceğim biraz. Acelemiz yok bir şey basmak için. Geçerse çok güzel olur bu arada buna. Hadi be. Ah be. Hadi. Çok başarısız dedi, kapat aç. Çok başarısız derse bir kapatıp açın. Heh. Artı beş denesek mi ya? Şöyle bir tane beş yapıp artı beş denenir bence. Çok da riske atmak istemiyorum. Hadi devam. Geç bir daha. Bir daha. Çok güzel lan. Kral ya. Kıyafete artı beşe yüzde yüz diyecek zaten. O yüzden basalım. X P aldım yine madalyayla. Bunda da bayağı madalya varmış. Gidip X P alalım. Artı beş denesek mi acaba? Bakalım şöyle elli nokta yedi ile denenir. Çok güzel. Geçti. Artı beş. Tamam, bu da bayağı gelişti. Şuradan ödül alabiliyor muyuz hiç? Yok, alamıyoruz. Güzel. Şu an tak tak diye geçiyor vallahi. İyi oldu bu.
Bunda iki bin beş yüz yaptık. Evet, bakın nasıl geçiyor. Kapatıp açınca nasıl geçiyor görüyor musunuz? Kapatıp açın, bak nasıl geçiyor. Oo, bir dakika. Oo, burayı iyi ayarlamışlar bu sefer. Harika harika. Bu sefer sunucu harika olmuş arkadaşlar gerçekten. Ee, X P problemi falan yok. Gayet iyi sunucu şu anda. E, Pay to win dengesi hiç fena değil. Şu an gayet iyi gidiyor. Muhtemelen bu videonun devamı gelir. Ancak ilk bölümlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.